Botoks.
Buyur. <laughs> Biliyorum.
Yaptırır mısın?
Yaptırmam.
Niye abi?
Doğal halimle, bu şeklimle devam edip bu şeklimle yaşlanayım hani.
Yaptıran erkeklere nasıl bakıyorsun? Botoks erkeğe yakışır mı?
Ya şimdi hani herkese şey, şöyle söyleyeyim. <laughs> Değerli abilerim, hepsinin kendi öz düşüncesi. Öyle kendilerini güzel görüyorlar. Eyvallah.
Seda Sayan biliyorsun cildine sünnet derisi enjekte ettirdi.
Dağıttırdı, dağıttırdı.
Sünnet derisi enjekte ettirdi.
Sünnetin derisini enjekte ettirdi.
Evet. Evet.
Yani eskiden pilava konulup yeniliyordu. Yani eskiden pilava konulup yeniliyordu. Şimdi enjekte edildiğini ilk kez duyuyorum. Ben sana şunu söyleyeyim Samet. Yemin ederim ilk kez şu an senden duyuyorum bunu.
Abi sen de magazini hiç takip etmiyor musun ya?
Hakikaten çok. Yemin ederim hiç bilmiyordum yani. Sünnet derisi hani yağlar alınıp bir şeyler yapılıyor falan ama sünnet derisinin <laughs> enjekte edildiğini bilmiyordum. Bildiği bir şey vardır. Yani eskiden pilava konulup yeniliyordu. Ya şimdi hani herkese şey, şöyle söyleyeyim.
Daldan dala atladık. Ne oldu şu an bilmiyorum. Ne ara bitti.
Kendine geldiğin zaman bu videoyu silmem.
Tamam, silmeyin lütfen.
Aşk nedir?
Tutkudur. Aşk hayatından hiç bahsetmeyeyim. <laughs> Yok.
Hiç aldatıldın mı?
Ben aldatılmadım. Onlar kendini aldat. Aldatılmadım. <laughs> Aldatılmışım. <laughs> Doğru zamanda doğru insanı tercih ediyorum.
Beyaz atlı prensini tarif et.
Kıvanç Tatlıtuğ olabilir.
Şaka. Onu aldılar annem.
<laughs> Evet, almışlar. O zaman şöyle söyleyeyim. Normalde sarı saç ve mavi gözden nefret ederim. Esmer, üç numara kafası olursa e, ve siyah.
Üç numara, saçları üç numara olacak.
Evet, evet. Saçları üç numara olacak. Böyle boyu bir iki metre olursa sevinirim. Çünkü benim boyum biraz kısa, yanında yani güvende hissetmek <laughs> istiyorum.
Valla varsa ben de alırım öyle bir şey. Kadınlar ne ister?
Güvende olmak ister.
Yap böyle şeyler.
Aldatıldıktan sonra onu söylemem. <laughs> Güvende olmak ister. Güzel olmak ister. Önde olmak ister.
Şu lanet olası erkekler ne ister?
Bence onlara da çok suç bulmayalım ya. Artık kadınlar erkeklere hükmediyor. O yüzden ben üzülüyorum erkeklere. <laughs> Aldatılmışım.
Kendine geldiğin zaman bu videoyu silmem.
Tamam, silmeyin lütfen.
Efendim altı yüz on üçüncü film.
Olur inşallah diyeceğim ama çok zor teknik olarak.
Oyunculuk da yapacağım bu dürüst ol.
Yok abi. Hayır hayır.
Yakışıklı adamsın, niye yapmayacaksın abi?
Yok abi. Taşeron değiliz. Biz direkt bu işin içindeyiz. Biz hala okuyor ofiste oynuyoruz mesela.
Türk oyuncular neden yurt dışında çok fazla böyle popüler olamıyor birkaç isim dışında?
Çok sanatsal bir konu olarak düşünmüyorum ben. Biz Osmanlı İmparatorluğu'na gelme bir <laughs> milletiz. Çok sevilmeyi beklemeyelim ya. Ben öyle düşünüyorum. Yani bizi niye işte Slovenya sevsin, bizi niye işte diğer ırklardan isim vermemeye çalışıyorum.
Yani tarihsel bir ambargo mu var mı demek istiyorsun?
Niye sevsinler? Kesinlikle olduğunu düşünüyorum. Eurovision'da yıllarca bunu yaşamadık mı? Baktığınızda bize bakış açısının değişeceğini hiç zaman düşünmüyorum. Bunu bir milliyetçi olarak söylüyorum.
Ambargoyu delen oyuncular nasıl deliyor? Mesela Haluk Bilginer.
Çok nadiren oluyor işte. Yani aslında çok iyi oyuncularımız da çok İşte diyorum çok nadiren işte arada bir çıkartalım gibi ya.
Onun formülü ne?
Semiha Yankı mesela ilk Eurovision'da işte bir delmişti yani. Bunları biraz siyasi olarak algılıyorum açıkçası. Yani bizim sanatımızın kötü olduğunu, bizim oyuncularımızın kötü olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Elbette bir hayaliniz vardır. beş sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Of, bu çok zor bir soru ya. E, taşeron değiliz. <laughs> Biz direkt bu işin içindeyiz.
En çok çalışmak istediğin yabancı oyuncu.
Yani hiç yok, ben Türk, abi ben Türk milliyetçisiyim ya, bırak. <laughs>